Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF dörde benzer bir oyun oynayacağız. Bu oyun gerçekten FNAF dörde çok benziyor. Oyunun ismi Nightmare demek. Kabuslar Senin Odanda diye bir oyun. Gece birden başlayacağız. İnşallah altıma. Bu arada küfür olursa çok özür dilerim. YouTube. Arkadaşlar. Ya bir koşma. Bismillah. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Keşke çekmesem. Sesler de geliyor yan odadan. Tekim odada. Ya bak birisi koştu. Ya birileri koşuyor ama. Tam saat gece iki dayanabiliriz. Oh. Arkamı dönemiyor muyum ben? Oh, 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 oh. Of. İşte. Bu kadar korkunç bir oyun. Ben niye bu videoyu çekiyorum ya? Ben niye bu videoyu çekiyorum arkadaşlar? Full ses kasılacağım. Çok sessiz. Şurayı iptal edelim. Oyun basit ama gerçekten korkunç animatroniklerin olması çok altıma ediyorum. Korkunç animatronikler ekstra korkunç ya. O yüzden. Sanki birileri koşuyor ama Ya birileri bak birileri koşuyor. Tamam. Altıma sıçtım. İki dakika daha çekelim sonra. Nay. Ya Bonnie gelme artık. Gelme. Bonnie amına koyayım. Bonnie. Bonnie senin ama. Bonnie. Ağzını ederim Bonnie. Chica sen gel. Chica. Ya Bonnie ama yeter. Yeter ya. Bonnie senin kafanı gerçekten. Bonnie. Bonnie gelme. Nefret ediyorum senden Bonnie. Bak Bonnie senden nefret ediyorum Bonnie. Arkadaşlar son bir tur daha atıyorum, sonra videoyu kapatıyorum. Ben gerçekten altıma sıçacağım. Yarın daha uzun hali gelecek. İnşallah altıma sıçmam. Bir de bu videoyu editleyeceğim. beş dakikalık videoyu editlemek çok zor oluyor. Çünkü gerçekten küfürleri çok ayıklamam lazım. Marul domates mi? Bakın. Chica hiç gelmiyor. Ama bu Bonnie'nin ağzına ediyor. Bakın. Bonnie. Bonnie. Sen benden bir şey mi geçiyorsun? Bonnie. Sen benden bir şey geçiyorsun. Bu Bonnie. Lan cips hızlıyor. Ha şimdi Bonnie geldi. Hı? Ya bu gece full Bonnie'ye bakacağım. Geldi zaten. Geldi. Birazdan gelir. Şimdi geldi. Şimdi geldiğine eminim. Gel. Çok güzel gidiyor her şey. İnşallah Bonnie gelmez.
Tamam, Bonnie geldi. Ananı! Au, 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 arkadaşlar. Ben videoyu artık bitiriyorum. Gerçekten. Çok altımıza sıçtı. Ee, ama inşallah ses çok gelmemiştir çünkü. Sesi full açmamamın nedeni Bonnie'nin orada geldiğini anladım arkadaşlar. Bak dog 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 diye bir ses geliyor. Ama gerçekten FNAF dörtte ses kasılmak çok zor. Çünkü abi kapıyı ne zaman kapı... Ben FNAF dört ilk defa oynuyorum. Bu gerçek değil. Başka bir şey. FNAF'ta korpturtlar var. Artık nasıl söyleniyor? Korktuk bu mort, mort ne, ne deniyor? Tamam neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. İnşallah abone olup like atarsınız. Çünkü çok uğraşıyorum.